Banka kesin eve el koyacak. Akif de canımı okuyacak.
Sen hala uyuyor musun?
Ne var? Karga bokunu yemeden ne istiyorsun?
Çok kibarsın gerçekten.
Of Zeynep, ne istiyorsun?
Nesrin'i merak ettim, o yüzden geldim.
Kafam buluyorsun sen benimle. Nesrin'in nerede olduğunu sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Ya vallahi bilmiyorum. Onu merak ettiğim için sormaya geldim zaten. Telefonlarıma da çıkmıyor.
Bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hem zaten bilmiş olsam da çoktan gebermiş olurdu. Eğer onu görürsen söyle, yakaladığım yerde kemiklerini kıracağım. Tamam mı?
Ya belki başlarına bir şey geldi. Hiç mi endişelenmiyorsun?
Ya Zeynep sen biraz salaksın galiba. Sen hala anlamadın mı bu kızın ne mal olduğunu? Ya bu kız istediğini elde edebilmek için herkesi kullanır ya. Babamın aldığı kredi borcunun çoğunun nereye gittiğini sen bilmiyor musun?
Ya biliyorum. Ama bu sefer durum başka. Nereye giderler? Ne yaparlar? Hiç mi merak etmiyorsun?
Aa, endişelenmiyorum. Yanlarında dünya kadar para var biliyor musun? Sen de endişelenme. Hiçbir şey olmaz onlara.
Dünya kadar para mı var? Kızın yarım aylığı içeride kaldı ya.
Ne yarım aileye ya? Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Ya bunlar Akif'in Nesrin'le evlenebilmek için vermiş olduğu parayı alıp kaçtılar ya. Adam beni öldürmekle tehdit ediyor, öldürmekle. Bankadan aldığımız kredi borcunun zaten büyük çoğunluğu Nesrin Hanım'ın kredi borçlarına gitti. Evimden çıkamıyorum lan, evimden çıkamıyorum. Tıkılıp kaldım içeride be. Sen de gelmiş bana burada Nesrin'i savunuyorsun. Git. Of.
Cem ne haber?
İyi. Benim araba. Hayırdır?
Patron bu arabayla çık dedi.
Bu arabayla mı çık dedi?
Evet.
Lan altı üstü bir iki saat geç kaldık be. Hemen bu arabayla mı çık dedi?
Ne yaptığını nereden bileyim? Adam bunu kullan dedi, ben de aldım.
Ha sen de hiç itiraz etmeden aldın öyle mi? Ne biçim arkadaşsın oğlum sen?
Manyak mısın oğlum? Adam patron. Hangisini kullan derse mecburen onu kullanacağım.
Ya bana niye haber vermiyorsun?
Git işine Cem ya, sabah sabah adamı hasta etme ya.
Lan hepiniz mi adisiniz be? Adi herifler! Pislik!
Patron, sen benim arabayı mı değiştirdin? Ben başka arabayla mı çıkacağım artık?
Hiçbir arabayla çıkmayacaksın Cem. Çünkü artık burada çalışmıyorsun.
Nasıl yani? Beni işten mi çıkardın?
Evet.
Sen istedin bunu değil mi Akif abi?
Yo. Ben karışmadım. Ben sadece kız kardeşini evlendirmek pahasına milletten para aldığını, sonra da üzerine yatıp geri ödemediğini söyledim. Patronun da böyle bir adamla çalışmak istemediğini söyledi.
Ama abi sen böyle bir şey olmadığını biliyorsun. Üstelik senden aldığım parayı sana geri iade edeceğime dair söz verdim sana abi.
Kusura bakma ama benim durağımda boynuzlulara yer yok.
Ne diyorsun lan sen? Ağzını topla şerefsiz!
Yalan mı lan? Bacının karşılığında Akif'ten para almadın mı he?
Lan sus! Lan bana bak! Gebertirim seni! Sen hangi cesaretle benim namusuma laf ediyorsun lan?
Erkekliğini millete göstereceğini bacına gösterseydin.
Bırakın! Bırakın! Şunun pis kanıyla ellerinizi kirletmeyin. Bana bak lan! Sakın bir daha buraya gelme. Duydun mu lan? Pislik!
Buraya gelip millete erkeklik taslayacağına az biraz delikanlı ol, onurlu ol. Aldığın parayı geri ver. Şimdi defol git buradan.
Defol!
Lan babam bu herifin yüzünden öldü ya. Bu durumda ben nasıl para isteyeceğim? Başka çare yok. Akif beni mahallede yaşatmaz. Hadi oğlum Cem, hadi. Kolay gelsin. Ee, ben Kerim Bey'le görüşecektim de burada mı?
Kerim Bey henüz gelmedi.
Peki yani bugün gelir mi?
Bilemiyorum.
Evet.
Tamam o zaman kolay gelsin. İyi günler.
Allah Allah. Ne zannediyordun? Biz onların eski şoförlerinin ailesiyiz. Tabii ki evdeki temizlik işlerine biz yardım edeceğiz.
Sen temizlikçi olarak çalışmayı kabul edebilirsin. Ben asla etmiyorum.
Allah Allah! Saraydan geldin tabii değil mi? Şuraya bak be. Daha düne kadar kafede çalışıyordun. Kızım kafanı kullansana ya. Gül gibi geçineceğiz şurada, maaş alacağız, para biriktireceğiz. Hiçbir masrafımız olmayacak.
Ya lanet olsun ya. Lanet olsun. Ben de bu odada yaşamaya başlayınca ailenin diğer fertleri gibi olacağız zannettim. Aşağılık kadın.
Nesrin kurban olayım sesine kız. Bak, hareketlerine dikkat et. Zaten şu eve geldiğimiz günden beri senin yüzünden başımıza gelmeyen hiçbir şey kalmadı ya.
Aa, şimdi de ben mi suçlu oldum?
Allah aşkına yavaş konuş ya.
Bana bak. Ben senin gibi zavallı bir güçsüz değilim. Sen hayatının sonuna kadar hizmetçi olmaya devam edebilirsin. Ben asla etmeyeceğim. Bak anne. Bak benim bu durumu kolay kolay kabul etmeye hiç niyetim yok. Bir şekilde Kerim Bey'le konuşursam her şey yoluna girecek. Ya biraz alttan alıp babamı hatırlatırsam olur gibi.
Nesrin, Allah rızası için. Bak kurban olayım evladım, ne olur yapma ya.
Anne biz sıradan insanlar değiliz. Babam onun için canından oldu. Bunun karşılığını bize hizmetçilik yaptırarak ödeyemez kimse. Neyse benim Kerim Bey çıkmadan bir an önce konuşmam lazım.
Alo? Kim dedin? Tamam. Gelsin Mehmet. Ne diye geldik acaba şimdi bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.